Valla ben senin o yerine de üzüldüm.
İşi atadan kalma bir spor. Ata sporumuz. Türk evladı kendini her zaman at sırtında görmüştür. Yıllardan beri var olduğumuz tarihlerden beri insanoğlu ve at her zaman, her zaman, her zaman bir arada yaşamışlardır. Türkler genelde at sırtında savaşa savaşa bu duruma kadar gelmiştir. Benim gayem de bu ata sporunu gençlerimize aşılandırmak.
La tamgaz.
Onu çek, onu çek, onu çek, onu çek.
Ayakları çok güzel.
Öyle çok dövüşler.